Galatasaray ve Cengiz Ünder'in yolları bir kez daha kesişti. Sarı-kırmızılı ekip uzun süredir milli futbolcuyu kadrosuna katmanın planlarını yapmasına karşın bir türlü amacına ulaşamamıştı. Tudor ile arası açık olan Cengiz'in, son gelişmelerden sonra Marsilya'dan ayrılma kararı aldığı öğrenildi. Galatasaray, Cengiz Ünder'i satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Milli futbolcunun önceliği Avrupa'da kalmak olsa da, Galatasaray'ın ilgisine olumsuz bakmadığı belirtiliyor.